Seni düşündüm yine bu akşamüstü.
Seni düşündüm yine bu akşamüstü.
Gelmedin mor salkımlar sana.
Gelmedin mor salkımlar sana küstü.
Umutsuz bekledim sabaha kadar.
Umutsuz bekledim sabaha kadar.
Çok sevdiğin yağmurlar bile.
Çok sevdiğin yağmurlar bile sustu.
Umutsuz bekledim sabaha kadar.
Umutsuz bekledim sabaha kadar.
Çok sevdiğin yağmurlar bile.
Çok sevdiğin yağmurlar bile sustu.
Seni düşündüm de çıldırdım yine. Kahrettim seni benden çalan geceye. Seni düşündüm de çıldırdım yine. Kahrettim seni benden çalan geceye. Seni sordum yastığıma, seni sordum boş odama, hesap sordum, yumrukladım duvarlar.